Gel.
Biraz şöyle ileride.
Şimdi birinci çalışma Kihon Ippon Kumite. Tekrar edeyim. Kihon Ippon Kumite.
Kihon Ippon Kumite.
Sabit tekli hücum.
Olsun.
Sabit tekli hücum.
Sabit tekli hücum.
Yumruk mesafesi yapılıyor. Bir taraf Gedanbara'yı alıyor. Teknik Oizuki Jodan, Oizuki Chudan, Maegeri. Jodan Zuki, Age Uke, Gyakuzuki toplanıyoruz. Gedanbarai, Oizuki Chudan, Soto Uke, Gyakuzuki toplanıyoruz. Üçüncü teknik Maegeri, Maegeri, Gedanbarai, Gyakuzuki toplanıyoruz. Bu Kihon Ippon Kumite. Çalışma şekli bu. Gerek sağ ayak, gerek sol ayak. Sabit. Önemli olan ayağın birinin sabit olması. Şimdi gelelim Ju Ippon Kumite'ye. Ju Ippon Kumite'de biraz geriye git. İki sporcu gelir, selam verir ve dövüş pozisyonuna geçer olduğu yerde. Bir taraf Tori'dir, bir taraf Uke'dir. Tori saldıran taraf, saldıran tarafın teknikleri belli. Birinci teknik Oizuki Jodan, ikinci teknik Oizuki Chudan, üçüncü teknik Maegeri Chudan, dördüncü teknik Yokogeri Chudan, beşinci teknik Mawashi Geri, altıncı teknik de Ushiro Geri. <clears throat> Bu taraf ise özgürdür. İstediğini uygular. İlle de bir Jodan Zuki, Age Uke yapacak diye bir olay yok. Şimdi vuruyorsun Jodan Zuki'yi. Ben başka şey yaptım. Gedan, hemen Futokama'ya geçiyorsun. Soto, Chudan Suki. Genelde Soto Uke yapılıyordu. Otoshi yaptım. Şimdi üçüncü teknik Maegeri. Maegeri'ye normalde ne yapıyorduk? Normalde Gedan Barai Gyakuzuki ama ben değişik bir şey uyguladım. Yoko geri, Yoko geri geliyor. Yoko geriye de blok aldım, atak yaptım. Mawashi geri geliyor. Mawashi geri istediğimi alabilirim. İstediğimi yapabilirim. Şimdi Ushiro geri, Ushiro geriye normalde Nagashi Uke de alınabilir ama değişik bir şey de yapabilirim. Sonra ben bu taraf sabit tekniklerle saldırıyor. Ozuki Jodan, Ozuki Chudan, Maegeri Chudan, mesela sana bir Jodan Zuki vuruyorum. Sen kafana göre bir teknik yap. Hadi okey yapma. Onu zaten standart yapıyorsun. Dövüş pozisyonu. Toplanma yok bunda. Değişik bir şey yap. Soto uke. Bak burada illa uke yapacaksın diye bir şey yok. Hatta değişik bir şey de yapabilirsin. Jodan Zuki geliyorum. Sen kontratakla vurabilirsin. Yani şu elinle kaldır şu elini şöyle. Oradan da direkt vur.
Direkt bak. Hop.
Olsun.
Bu yumruğu yabana atma ama bak. Elini çekme. Ha?
Olsun.
Oradan vur. Hatta şunu da yapabilirsin. Ben oraya doğru Oizuki geliyorum. Sen de öne gel, bana Oizuki vur. Evet, avla beni burada. Gelirken. Gelirken burada vur, evet. Yani bu serbest. Bir taraf serbest, bir taraf belli tekniklerle saldırıyor. Ha gelelim en son komiteye. En son komite cu kumite. Yani serbest, orada sporcu ne isterse uygulayabilir. Karşılıklı serbest dövüş şeklidir. Anladın mı?
Olsun.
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 Tamam. <clears throat> Kasıtlı.